Böyle geçelim. Arkadan geçelim. Dikkat edin.
İşimizi geri alacağız. Direne, direne kazanacağız. İşimizi geri alacağız. Direne, direne kazanacağız. Gaspa izin vermeyeceğiz. Gaspa izin vermeyeceğiz. Bugün 10 gündür Veraset ve İntikal Vergi Dairesi önünde gasp edilen 3 kuruşumuz için eylem yapıyoruz. Ya diyeceksin ki memleket batmış, sen 16 bin liralık promosyonun peşine düşmüşsün. Mesele o değil. Mesele zulme karşı direnmek. Bakın 15 Temmuz darbe olduğu yalanıyla, bunlar da darbeyle ilişkili iltisaklı yalanıyla Mahmut KONUK, Adnan Duran, Veli Saçılık, Nazan Bozkurt, Acun Karadağ, Mehmet Dersulu, Alem Şahin,
Benim.
Bunlar Cemal Yıldırım, bunlar darbeyle ilişkili iltisaklı diye bizi işten attılar. Gerçek böyle miydi? 8 yıldır bunun gerçekle bir ilgisi olmadığını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Baskılar, zulümler, işkenceler hiçbir yetmedi. 8 yılın sonunda hala haftada bir gün iş yerindeyiz. Bugün bu gasp için 10 gündür buradayız. Bu hafta içi her gün yaptığımız eylemi bundan sonra önümüzdeki haftadan itibaren pazartesi ve cuma günü olmak üzere haftada 2 günle sınırlandıracağız. Ama eylemimiz ve mücadelemiz devam edecek. Bunu bilsinler. Şimdi 3 gündür Meclis Parkı'nda öğretmenler ayakta. Ne için? Öğretmenlik Meslek Kanunu. Orada öğretmenleri disiplin kuruluna vererek öğretmenlerin öğretmenlikten atılması ya da idari kadrolara kaldırılması, kaydırılması gibi düzenlemeler var. Yani siyasal iktidar KHK'yla nasıl bizi işine gelmeyen kamu emekçilerini 30 yıldır sendikal mücadele içinde olan insanları tasfiye planı hazırladıysa bugün başka bir şeyle, o gün darbeyi bahane etti, bugün başka bir bahaneyle tasfiye etmeye çalışıyor. Sorun darbe marbe değil. O darbeyi de kendileri yaptı. Hulusi Akar dedi ki beni derdest ettiler, götürdüler.
Kemal Sunal'ın Üçkağıtçı filmindeki gibi boğazında kızarıklıklarla kamuoyunun karşısına çıktı. 3 yıl sonra görüntüler ortaya çıktı ki Hulusi Akar oraya emirler yağdırmaya gitti. Yani o senaryonun içinde Hakan Fidan dedi ki benim haberim yoktu. Diyanet İşleri Başkanı ile kelle paça yiyordum. Yalan olduğu ortaya çıktı 15 gün önceden Genelkurmay'dan bir üst düzey subayla bunu konuşmuşlar. Hande Fırat irticalen cep telefonunu uzattı dediler. Yalan olduğu ortaya çıktı. Üstelik iktidar yanlısı bir gazeteci yazdı bunu. Nuh'un Köpekleri diye bir yazı yazdı. Akit gazetesinden bir yazar Hilal Kaplan dedi ki Hande Fırat 15 gün öncesinden MİT'in basından sorumlu daire başkanı Nuh Yılmaz tarafından ayartılmış. Demiş ki kızım bak 15 gün sonra böyle böyle bir olay olacak. Sen de cep telefonuyla Tayyip Erdoğan'a uzatacaksın, CNN Türk'e bağlayacaksın. Hande Fırat da gitmiş. Hande Fırat da gitmiş bunu patronuna söylemiş. O dönemki patronu Aydın Doğan'a söylemiş. Aydın Doğan da demiş ki sen böyle bir şey yap. Ben senin düğününü kendim yaparım. Bütün masraflarını da ben karşılarım. Bunların tümü ortaya çıktığı halde bizim KHK'yla elimizden alınan ekmeğimiz uçtu gitti, devam etti. <coughs> 250 bin insan, ilk planda 153 bin kişi, daha sonra İHD'nin verilerine göre daha sonra eklenenlerle birlikte 250 bin kişi KHK ile işinden edildi. Hukuk sistemi nasıl? 6 yıl boyunca bir tek hukukçunun bile olmadığı bir OHAL İnceleme Komisyonu diye bir oyalama komisyonuyla süreci geçti. 6 yılın sonunda yine 3 tane mahkeme özel olarak belirlenmiş mahkeme, doğal hakim ilkesinin olmadığı mahkeme belirlediler. Onlar karar veriyor bizim hakkımızda. Neydi? İlişki, iltisak falan var mıydı? Bizim darbeyle ilişkimiz yok. Sol örgütlerle, silahlı örgütlerle ilişki varsa koyun onu da ortaya, o da yok. Filanca örgüte müzahir yayın organı senin eylemlerini paylaşmış. Bütün iddiaları bu. Ya benim bir eylemim, ha işte karşımızdaki polisler biliyor. Benim bir eylemim 2.148.000 kişi tarafından izlendi. 2.148.000 kişi eğer bir silahlı örgütün üyesi olsaydı bu ülkede devrim olurdu ya. Yer yerinden oynardı. Böyle bir şey yok. Sizin zulmünüz 2.148.000 kişinin eline ulaşmış. Şimdi geldiğimiz nokta ne? Hala hukuk sistemi berbat. Dün AKP'nin ağır toplarından Bülent Arınç bir açıklama yapıyor. Diyor ki eğer diyor Sayın Cumhurbaşkanımız bundan sonra hukuka uygun davranırsın diye bir talimat verirse yargı sistemimiz buna uyum sağlamaya hazır diyor. Bu ne demektir bu? Bütün mahkemeleriniz yalan.
Yalan.
Bütün mahkemeleriniz yalan. Hepsi yalan.
Hepsi yalan.
Hepsi yalan. Bizim hakkımızdaki iddialarınız yalan. Size karşı çıkan, seni başkan yaptırmayacağım diyen Selahattin Demirtaş'ı yargılayan mahkemeleriniz yalan. Selçuk Kozağaçlı ve arkadaşlarını yargılayan mahkemeleriniz yalan. Kavala'yı yargılayan mahkemeleriniz yalan. Hepsi yalan. Siz kendiniz itiraf ediyorsunuz. Peki yokluk yoksulluk konusunda yaşadığımız süreçle ilgili ne diyor? Yine Bülent Arınç, Metin Külünk ve Şamil Tayyar, AKP'nin toplarından, ağa toplarından biri, dün üçünün de açıklaması şöyle. Diyor ki vatandaş yoksulluktan yıldı. Vatandaş haklı. Şimdi ne diyelim bunlara? O zaman sizin AKP'de ne işiniz var diyeceğiz bunlara. Bir, ya bunlar hani eğer samimilerse AKP içinde yoksullukla savaş konusunda, israf konusunda, bu sömürü çarkı konusunda bir hareket başlatmaları lazım. Ya takiye yapıyorlar bunlar da vatandaşın gazını alıyorlar. Ya da ne diyeyim bunlara? Ya da
Aynı koşullarda
hayır, yok yani doğru söylemiyorlar.
Oyalama taktiği yani.
Doğru söylemiyorlar, yalan söylüyorlar. Doğru söylemiyorlar, yalan söylüyorlar.
Oyalama taktiği, oyalama.
Eğer öyleyse çıkın, hani vatandaş haklıysa şey yapın ya da papaz rolü oynuyorlar. Birileri hak arayan insanların boğazına yapışıp alıp götürürken, birileri ekmeğini çalarken bunlar da papaz rolüne soyunuyorlar. Vatandaşı kandırmak için papaz rolüne soyunuyorlar. Bakın şurada bizi izleyen lokantacılar, burada bizi izleyen esnaf. Esnaf gözünü dikmiş bir tane müşteri bekliyor. Bizim paramız yok ki gidip yemek yiyelim. Onun da müşterisi yok ki para kazansın. Ama bu esnaf, hatta bu esnafta çalışan bir garson milyonlarca lira para kazanan şirketler kadar ödemiyor. Bakın bu şu tabloya dikkat edin. Yani bir tabloya bütün bir ülkenin bilgisini sığdırmak mümkün değil. Ama bu özetini burada görürsünüz. Sarayın 40 saniyelik harcaması bir emekli maaşı.
Sarayın içme suyu haftada 2 uçak dolusu Himalayalardan geliyor. 6 uçak dolusu da Fransa'dan geliyor. Beyefendi, Efendi Hazretleri Türkiye'deki, Uludağ'daki, bilmem neredeki içme suyunu beğenmiyor. Ya Himalayalardan ya Pirenelerden gelecek. Bir İHA SİHA'nın 5 tane İHA SİHA gündelik uçuş görevindeler. Uçsun uçmasın gündelik kirası 1.2 milyon lira Bayraktar firmasına, damadın firmasına gidiyor. Savaş ve saray harcamaları böyle. Peki sermaye? Bakın Cengiz Holding'e 30 kez vergi iadesi. Vergiden muafiyet sağladı. Bakın Kolin İnşaat'a 36 kez. Makyol'a 24 kez. Kalyon Veli Mak'a 19'ar kez vergi muafiyeti sağladı. Geçen gün Halk TV'de Barış Terkoğlu ve Murat Ağırel bir program yapıyorlar. O programda açıkladılar. Onlar hakkında da soruşturmalar devam ediyor. Programda açıkladılar. Bodrum Yalıkavak'taki marinada 50 tane masa var. Bu masalardan bir tanesinin bir şeyi, bir kalemde geliri 1 milyon 300 bin lira bir masadan gelen para. 1 milyon 300 bin. 1 milyon 300 bin yiyen birileri var bu ülkede. Ama 10 bin lirayla ayın sonunu getirmeye çalışanlar var. 10 bin lirayla müşteri kovalayan garsonlar var. 10 bin lirayla garsonların kapısından içeri giremeyen yoksullar var.
10 bin lira maaş alandan da vergi aldı. Haberin var mı?
Vergi alıyor. Sadece maaşından vergi almıyor.
Köyün başında bir mercan var idi.
Yedi,
1100 lira vergi aldı.
aynen.
Aynen öyle.
Yediği ekmekten içtiği suya kadar, ayrıca bindiği otobüse kadar her şeyden vergi veriyor vatandaş. Şimdi bakalım.
Gariban da veriyor.
Şimdi tasarruf tedbirleri diyorlar.
Herkes veriyor.
Tasarruf tedbirlerine bakalım. Ya tasarruf tedbirleri diye emekçinin servisini kestiler.
Onu
Emekçinin servisi bindiği iş yerine gitmek için bindiği servisi kestiler. Tasarruf tedbirleri. Ama sarayın harcamaları bitmiyor. Saray ışıl ışıl. Bakın sadece elektrik harcaması, sarayın bir aylık elektrik harcaması 14 bin ev kadar. 14 bin evin elektrik harcamasını harcıyor saray. Sarayın bir dakikada harcadığı para 23 bin lira. Bir günde ise 33.6 milyon lira harcıyor saray. Demin bir rakam vermiştik. Her 40 saniyede bir emekli maaşı yiyor diyorduk. Şimdi her bir dakikada 23 bin lira harcıyor. Bir dakikada 23 bin lira.
Bir dakika.
Rakamlar birbiriyle uyumlu. Bir de sıkı durun. Hazine Bakanlığı tasarruf tedbirlerinin başındaki adam Mahmut Konuk'un 16 bin liralık promosyonuna çöken Hazine Bakanlığı, Maliye Bakanlığı Tuvalet tadilatı için 24 milyon lira harcıyor. 24 milyon liraya tuvalet tadilatı yapıyor. Tasarruf tedbirleri. Buyurun tasarruf tedbirleri. Buyurun tasarruf tedbirleri. Emekliye zam yok. Asgari ücretliye zam yok. Ama bakan beylerin zamları uçuyor. Bakan beylerin bürokratları da 2 tane 3 tane maaşla geçiniyor. Türk Hava Yolları Genel Müdürü'nün maaşı 1 milyon 400 bin lira. 7 tane genel müdür, 8 tane genel müdür yardımcısı var. Her birinin maaşı 900 bin lira. 24 tane daire başkanı var. Her birinin maaşı 700 bin lira.
28 yeni genel müdür yardımcısı atandı.
Herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyi biliyor. Sadece fotoğrafı, puzzle'daki fotoğrafın parçalarını birleştirmek kalıyor bize. Aslında hepiniz her şeyi biliyorsunuz. Olay bu. Evet, biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. Bu düzenin yalakaları da bu düzenin sahipleriyle beraber tarihin çöplüğüne gidecek. Biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.
Yüreğine.